Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici ve her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıldatıcı bir gençlik.
İsviçre İslam Toplumu Gençlik Teşkilatı olarak amacımız gençlere hayırlı çalışmalara davet etmek, iyiliğe sevk edip kötülüklerden alıkoymaktır. Ahlaklı, sevgi ve umut saçan, ümmete ve çevresine faydalı gençlerin sayısını arttırmaktır hedefimiz. Gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak, Rabbimize vermiş olduğumuz kulluk sözünü yerine getirebilmektir.
Gelecek nesillerin şuurlu yetişmesi için Gençlik Teşkilatımız, Bölge Yürütme Kurulu ve merkezimize bağlı olarak hizmet veren 18 şubemiz, İsviçre genelinde 130 idarecimiz ile birlikte sürekli ve düzenli olmak üzere çeşitli çalışma programları ve konseptleri uygulamaktadır. Senede 3 defa Türkiye ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden davet ettiğimiz, alanlarında uzman hatiplerin katılımlarıyla birlikte düzenlediğimiz yatılı eğitim seminerleri ve kamplarda yüzlerce genci ilim yolunda İsviçre'nin Alplerinde buluşturmaktayız. Ayrıca ilim geceleri ve tarih seminerleri gibi çalışmalar ile gençlerimize ecdadımızı hatırlatıyor ve tanıtıyoruz. Darul Erkam'ı örnek alarak düzenlenen ev sohbetlerimizde kazandığımız gönülleri haftalık din ve Kur'an dersleriyle süslüyoruz. Gayemiz özünü bilen, ümmet şuurunu taşıyan imanlı gençlerin yetişmesidir. Gençlerimiz arasında kardeşlik ve muhabbeti pekiştirmek amacıyla düzenlediğimiz çeşitli sosyal, kültürel ve sportif aktivitelerle kardeşlerimize toplumda kendilerine yer edinebilmeleri için geziler ve hizmetler sunuyoruz. Yüksek öğrenim birimimiz, üniversite ve gimnazyum öğrencileriyle ilgilenip onlara öğrenim hayatında maddi ve manevi destek sunmakta. 12-17 yaş arası gençlerden sorumlu olan ortaöğretim birimimiz çok büyük önem arz etmektedir. Çünkü gençlerimizin kimliği bu yaşlarda şekillenmektedir. İsviçre İslam Toplumu Gençlik Teşkilatı olarak hedefimiz, gençlerimizin aile, amel, sosyal, kültürel konularda sağlam bir zemine oturtulmaktır. 2009 yılından bu yana düzenlediğimiz Altın Hilal Film Festivali, İsviçre'de yaşayan Türkler arasında en önemli film festivalidir. Ayrıca derin kültürümüzün değerlerini sinema aracılığıyla yayıp söz ile ifade edemedikleri konuları beyaz perde aracılığıyla seyirciye aktarmaktır. İsviçre İslam Toplumu Gençlik Teşkilatı olarak tüm birimlerimiz ve şubelerimizde dini, sosyal ve kültürel hizmet vermekteyiz.
Sevgi ve kardeşliğin teminatıyız.